Sevgili izleyenler, bugün küçük oğluma bir sabah kahvaltısı hazırlayacağım. Sizin de buna tanık olmanızı istedim açıkçası. Tahin özellikle yüksek demir oranıyla emilimi olan çok kıymetli bir ürün sevgili dostlar. Tahin, yumurta, bunlar çok kıymetli. Muzumuzu güzel eziyoruz. Ellerimin yıkamasını, daha doğrusu ellerim temiz, güzel. Bunu yapmadan önce bu işlemi ellerimizi yıkadık. Her zaman temizliğe özen gösteriyoruz. Özellikle yemek yaparken. Ben biraz açıkçası yumurtasını kayısı kıvamından bir tık daha sulu tuttum. Tam bir kayısı kıvamı yaptım bilerek. Biliyorsunuz yumurtanın sarısı ne kadar çok haşlanırsa o kadar çok değer kaybediyor. Güzel yumurtanın sarısı tam bir kayısı kıvamı gördüğünüz üzere. Çok haşlarsanız yumurtasını, çok haşlamada yararından çok zararı çıkıyor ortaya ve tüm faydaları bitiyor. Çok haşlanmış yumurtayı açıkçası yemiyorum. Yemek zorunda <laughs> kalmadıkça. Evet, güzel, iyice bunları ezmem gerekiyor. Yarım muz yaptım. Bir yumurta sarısını şu anda karıştırıyorum. Tahin çok kıymetli. Tahini tek verdiğimiz zaman çocuklara, bebeklere, zaten 8. aydan sonra tahin veriliyor, bilginiz olsun. Verdiğiniz zaman çok yoğun bir tat alacakları için tahinden pek sıcak bakmıyorlar tahine. Sevgili izleyenler, yumurtanın şeyi, hemen alalım bunu. Güzel, iyice. Evet. Evet. Yine burada muzun. Evet. Şimdi bir tatlı kaşığı veya yarım tatlı kaşığı da olabilir. Tahin koyacağız.
Çok da tahine boğmak istemiyorum. Yemeyebilir çünkü. Evet. Şimdi çok az da, çok azdan az, azdan az da güzel, çok az da bir pekmez koydum. Bebek pekmezi. Bunları iyice karıştırıyorum. Benim oğlanın dişleri çıktı. Püreymiş vesaire sevmiyor. Eline alıp ısırarak yemek istiyor doğal olarak artık. Çünkü dişleri de çıktığı için böyle çorba kıvamlı şeyleri sevmiyor, püre kıvamlı. Ancak bu hem besleyici hem de gayet sağlıklı, vitamin değerleri yüksek bir mama yaptık. Evet. Normalde beyazları da konur. Ben şimdilik koymadım. Beyazlarını da ben atacağım. Çünkü beyazında da protein var bildiğiniz üzere. Güzel yaptık. Evet. Sevgili hanımlar, bebeğimizin maması hazır. Kısa bir vlog çekmek istedim sizlere. Nasıl hazırlıyorum diye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.